Hepinize merhaba kızlar. Bugün P K X D'de aile bireylerimi yapacağım. Çok heyecanlıyım. Geçsek iyi olur. Bak bak Jenny. Olarak babişimden başlıyoruz. Babiş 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 babiş. Babişimin yüzü nerede? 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 Neyse tamam buldum. Blackpink. Blackpink. Pink, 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 pink. Bing, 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 bere, bere, be, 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 bum. Bum, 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 pıtı, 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 pıtı. And the Jenny, the Jenny, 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 Jenny. I'm Black Pink Jenny. I'm Black Pink Jenny. Black Pink, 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 Black Pink Jenny. Black Pink Jenny. Black Pink, Black Pink, Black Pink. What's Babam. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar sırtı konuşmayacağım artık siz. Anneme yapacağım. Tut. Tut.
Şimdi nasıl açık bir bakabilir misin? Açık bayağı. Görüntüye bakacaksın. Neyi anlayacaksın sanki anlayın.
Bir dakika, bir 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 bir.
Bu annem. Şimdi kime yapıyoruz? Ben kendimi yapıyorum.
Yani nasıl olacak bu?
Genelde kısa kollu giyerim. Nasıl bir kısa kollu giyerim? Beyaz renkli şeyleri sevdiğim için beyaz giyiniyorum. Altıma her zaman zaten şey giyme, eşofman. Kafamda böyle şey çok kullanmıyorum. Böyle şeyler de takarlar ya. Gelinliklerde. Evet. Evde ben böyle patik giyiyorum genelde. Gözlük. Benim gözlüğüm var biliyorsunuz. Evet. Ben böyleyim. Aa, bunu kaydedelim bak havalı oldu. Neyse tamam. Ben böyleyim arkadaşlar.
Altından bir daha.
Sırada kim var? Bunu var.
Yakın bakıyorsun.
Evet.
Elvin.
Evet. Ee, şu anda yapıyorum.
Evet, böyle anneannem. Sıra dedemde. Dedem biraz büyük anne. Şöyle. Yakışıklı dedem. Çok çok çok. Genelde uzun kollu giyiyor. Şöyle bir şey giyiyor. Çıkı çıkı baba. Yer yer yara. Haydi yara. Yara. Evet. Dedem böyle. Şimdi mavi yapacağız. Mavi insan olsaydı nasıl olurdu? Dırırın, dırırın, dın, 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 dın. Dırırın, dın, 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 dırırın, dın, dın. Dırırın, dın, dın. Dın, dın. Hmm. Evet, mavi işte böyle olurdu. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, neyse baştan söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok ama çok seviyoruz. Evet. Veda ediyoruz. Bye bye.